Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün Minecraft'tayız. Yine. İlk önce bazı gelişmeler oldu. Gir lan buraya. Şunları içine sokmayı başardım. Ama o namussuz kaçtı bu. Ay çok tatlı. Ay ben bu resmi çekerim. Bak buraya. Şşş. Evet çektim. Yavrular kaçabiliyormuş. Bir de hiçbir yaratık geçemezmiş şimdi dışında. Hep kazıklıyorlar. Ama yararlı bir şeymiş gerçekten. Ben şunun yerine çit kapısı koyacağım. Bir karar aldım. Öyle. Kendi kendime. Çit kapısı hatırla at. Yanlış biliyorsam doğruymuş. Bu fensi de dışarı atarım artık. Oo, elmamı çaldım. Bak girsene. Yine buglandım. La gir. Al. İşte başka aslında dört tane tepik çıktı. Bunları içeri tıktım. Şu bitkileri yeniden diktim. Çoğu büyüdü. İşte bugün de madene yükleyeceğiz. Yükleneceğiz. Daha doğrusu. iki F P S ile idare ediyoruz. dört mü iki mi? Sol üstteki şey F P S mi, onu söyleyin bana.
Bir tane kürek. Üç kazma yaptık.
Dedeler devamsızlık.
Kömürlerini de alayım. Meşale yapayım onlarla bol bol. Zaten gittiğimde kömür bulacağım. En sevdiğim şey yanımda bol bol eşya taşımak. Ben şu çitleri atacaktım. Evet, madene ineceğiz. Aa, biraz zor çıkarsınız oradan. Abiymiş. Şunun altından madene ineceğiz. Burası ilk madene indiğimiz yer. Ben kazarken durdurayım en iyisi. Evet, burada şey buldum. Heh, granit buldum burada. Evet, burada biraz kömür buldum. İşte kömür kazarken arkasından demir çıktı. Tövbe tövbe. Arkasından demir çıktı. Ve alt katmanlarda da kömürün arkasında elmas çıkabiliyor. Bunun olasılığı çok var. Kazma kırıldı. Önüme daha diplerde biraz demir çıktı.
Anne.
Evet, dediğim şey oldu. Bir kömür. Yanında da altın. İşte kanıt bu. Aşağı doğru kazıyordum. Bildiğin ne buldum?
Ömer.
Diamond. Bakayım kaç tane. Evet. Diamond. Elmas. Vallahi o kadar çabuk biteceğini bilmiyordum serinin.
Semra bu ne? Şu.
Dursa.
Peçete.
Bu hafta sonu son bölümü koyacağım.
Fındık çekiyor galiba orada. Hı hı. Şey, sabah çekiyor ya.
Evet arkadaşlar, Facebook'tan ve YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.